Sevgili dinleyiciler, sevgili seyirciler, e, Number One Star programından tekrar herkese merhabalar. Konuğumuz Özgün. Özgün e, Sen Ağlama isimli bir şarkı yaptı. Yeni bir single şarkı. Bu daha önce Badem'in de söylediği bir şarkıydı. Zaten hit bir şarkıydı.
Evet.
Bu hit şarkıları yeniden okumak biraz riskli olmuyor mu Özgün?
Vallahi Kadir şey, e, çok heveslendim ilk başta. E, çok sevdiğim e, bir şarkıydı. Sonra prodüksiyon aşamasına geldikçe e, acaba dedim yapmasam mıydım, hiç girişmese miydim bu işe? Çünkü dediğin gibi bir kere şarkı ilk hali zaten çok güzel.
Evet, evet.
E, hani bazı şarkılar vardır. Çok eski bir zamanda çıkmıştır. Belki o zaman bir aranjör kurbanı olmuş olabilir ya da iyi bir şarkıcı söylememiştir. Öyle bir şarkıyı bulup çıkardığın zaman yeniden yorumlaması daha kolay oluyor ama bu şarkının her şeyi iyiydi zaten. Başlangıçta daha kolay olur diye düşünüyordum ama ne yapacağımızı bilemedik yani. Orijinali gibi mi yapalım? İşte onu birazcık Türk enstrümanları mı katalım, birazcık daha pop bir hale mi getirelim? Aynısı gibi mi yapsak bu sefer bir manası olmayacak. Çok farklı bir şey yaparsak bu kadar sevilen şarkı insanlara yabancı gelecek diye. Ama e, Gürkan Kömürcü yaptı düzenlemesini şarkının. Biz onda Mahzen'de çalışmaya başlamıştık. Benim uzun yıllardır keyboardçum.
Hmm.
Gerçekten çok e, iyi bir düzenleme yaptı. Şarkı hem kendi ruhundan uzaklaşmadı ama bir taraftan da böyle modifiye olup iki bin yirmi beş model e, güzel bir hale büründü. O yüzden bir sekiz ay kadar sürdü ama bu şarkının prodüksiyonu. Yani fikir aşamasında bir türlü ne yapacağımızı bulamadık yani.
Vay.
Denedik, olmadı, yaptık, olmadı, söylüyoruz, sahnede çalıyoruz. Herkes biliyor şarkıyı zaten. E, o kadar hatırlanacağını tahmin etmiyordum.
Yani.
Çünkü nereye gitsek herkes biliyor şarkıyı. O yüzden biraz korktum ama e, sonuç çok güzel oldu.
Yalnız Alaturka denedin mi bu şarkıyı sahnede?
Şöyle, e, Alaturka versiyonunu e, Serkan Çağrı ile yapmışlar. Öyle bir e, versiyonu vardı şarkının.
Aa, anladım.
E, bir tane çok benzer gene bir rock versiyonu vardı şarkının. E, o yüzden şeyini denemedim.
Anladım. E, bu versiyonda güzel olmuş. Direkt Sen Ağlama diye başlıyor şarkı.
Evet.
Birazdan tamamını gene dinleriz.
Hı hı.
Ondan sonra. E, tekrar hoş geldin programımıza.
Hoş bulduk.
Gerçekten sevgili dinleyiciler, biraz önce Yücel e, bize sosyal medyadan yazdı. Yücel dedi ki yani Özgün dedi hiç dedi e, değişmeyen, e, yaşanmayan, e, tanıdığımız iki bin beş yılında tanıdığımız haliyle sanki buzdolabında saklanmış gibi duruyor.
Sağ olsun. Ya yok, sürekli görüyorlar ya, o yüzden şey olmuyor. Ben bakınca iki bin beşteki halime pek <laughs> aynı değilim yani tabii ki ama.
Daha iyisin.
Ruh, ruh, <laughs> ruhen, ruhen genciz en azından, öyle diyelim yani.
Geçen e, benim bir radyocu arkadaşım var. Sen de tanırsın, Gürdal diye. Gürdal e, on beş yıl önce bir fotoğraf paylaşmış. Özcan Deniz'in evindeyiz. Özcan Deniz'in evinde ben, e, Gürdal, Özcan. Benim de arkam dönük, yandan böyle gözüküyorum. Beyaz bir e, şey var, yakalı tişört var. Ondan sonra Özcan da hararetli bir şey anlatıyor. Açmış ağzını, elleri böyle filan.
Ondan sonra o sahneyi de hatırladım böyle. Yeni bir eve taşınmıştı böyle orman manzaralı. Dubleks bir evdi. Balkonda mıydık? Orada bir yerde konuşuyoruz filan. Dedim ki o dedim ya ben ne çirkinmişim dedim filan. Şimdi daha yakışıklı olmuşum. <laughs> Çok zayıfmışım o zaman abi. Yani erkeklerde biraz böyle oturdukça evet.
Ya erkekler de tabii oturuyor. Ee, surat oturuyor, kemikler birazcık daha oturuyor dediğin gibi. Ben de pek bakasım gelmiyor.
Gürdal ama aynıymış yani. O zaman da evet. Bunu Gürdal'a izlettireceğim. Gürdal sen kendi radyonda benden bahsedemezsin bile. Bak görüyorsun.
Değil mi? Biz burada oturmuş gıybetini yapıyoruz yani.
Çatır çatır söylüyorum. Ya şimdi de Fenerbahçe F M'de.
Evet.
Onu da söyleyelim yani.
Tabii.
Neyse e, uzun lafın kısası eskiden çok görüşürdük hatırlarsan yani.
Tabii.
Ondan sonra e, şey de Özgün de bu arada çok sevdiğimiz bir radyo dostudur. Çok e, radyo ve radyocuları önemser de e, beğenir, kıymet verir.
E, bizim için ya biz o kuşağın e, müzisyenleriyiz. Hala halen de öyle yani bizim dinleyici profilimiz e, bence hala radyoda.
Evet. Tabii.
Oradan duyuyorlar şarkıyı.
Aynen.
Ondan sonra e, dijital platformlara gidip e, dinliyorlar.
Aynen.
E, evet.
Yeniler de şazamlıyorlar. Şazamlayıp bakıyorlar veya e, şarkıyı dinleyip tekrarını oralardan dinliyorlar.
Evet. Aynen, aynen öyle.
Aynen.
Yani öbür türlü acayip bir üretim var.
Şu an böyle bir sistem.
Tabii çok fazla şarkı çıkıyor. E, o yüzden bizim için şey hiç değişmedi. Yani yirmi yıldır e, aynı şekilde bizi radyolara ulaştırıyor.
Evet, evet.
Başka bir mecra değil yani.
Evet. Gerçekten Özgün'de bir radyo starlığı var. Bütün şarkıları radyoda hit olmuş isimlerden birisidir. E, tabii biraz önce şeyde sosyal medyada yine arkadaşlarımız söyledi. İşte dediler ki İstiklal vardı, Sadece Arkadaşız vardı, Şeytan vardı, Elveda vardı. E, daha neler neler var. Baktığınızda şu anda bizde kayıtlı olan bütün şarkıların hepsi hit şarkı yani. Özgün'ün konserine gittiğiniz zaman ya ben bu şarkıyı ezbere biliyorum diyebiliyorsunuz.
Evet.
O yüzden en yakın zamanda bir Özgün konserine gitmek lazım.
Gelsinler mutlaka.
Ee, hadi en kötü ihtimalle olmadı. Biz bir yerde e, ücretsiz halk konseri yaparız. Sen de biliyorum gönlün yüksektir, şey, gönlün ne derler ulan gazı verirken
De bak konuşamadı.
Sağcı duymasın bence.
para bile almazsın yani.
Tabii tabii canım.
Kırmazsın yani.
Estağfurullah, ne demek abi, para için yapmıyoruz sonuçta biz bu işi.
Biliyorsun Tarkan İzmir konserinden para almadı. Ama otuz beş milyon lira e, tesisat parası çıktı. Yani ama Tarkan almadı. Ha Tarkan'ın prodüksiyon ekibi yaptı ayrı konu ama Tarkan para almadı abi.
Tabii.
Lütfen yani.
Biz de otuza tekniği çözeriz.
Sen şarkı söylüyorsun abi.
<laughs> Eyvallah.
Bu önemli. Konserlerinde inanılmaz daha yani şeyden daha iyisin. Hani eskiden kaset derlerdi, eskiden C D derlerdi.
Evet evet.
Kayıtlarından çok daha iyisin konserlerinde.
Daha tabii keyifli bir şey. Yani stüdyoda şarkı söylemekten sahnede şarkı söylemek çok daha keyifli.
Siz bu ülkenin bence en değerli sanatçılarısınız. Sahnede canlı performans yapıp sahnede şov yapan e, sanatçılar. Tabii ki yani işte Kenan Doğulu'su, aklımıza gelebilecek bütün canlı per Yalın'ı mesela değil mi?
Tabii. Tabii.
Sizi izlediğim zaman e, gerçekten konserin sonuna kadar bekliyorum. E, Ve işte şey yapıyorum. Günlerce konuşuyorum. Şimdiki yeni nesil şarkıcılarda maalesef konser kültürü yok.
Evet.
Çok acayip bir yere gitti müzik dünyası.
Yani evet, çok şarkı var ama e, konser yok. Yani bir, bir performans yok. Bilmiyorum yani bizim zamanımızda belki, yani ben çıktım, ben doksan altı yılında şarkı söylemeye başladım. Daha liseye gidiyordum yani lise bir, lise iki döneminde.
Evet. Evet.
O günden sonra hep, o günden beri daha doğrusu hep e, sahnedeyim, şarkı söylüyorum. Hani böyle meşhur olalım gibi bir durum yoktu. Biz hani daha çok konser verelim, daha kalabalıkları şarkı söyleyelim, kendi şarkılarımız olsun onları söyleyelim gibi bir durum vardı.
Evet.
Şimdi e, tabii herkesi kastetmiyorum ama birazcık daha e, meşhur olayım, hemen çıkayım bir şarkı yapayım, e, ünlü olayım, tanınayım, takipçim olsun, işte oradan sponsorluk yapayım, bir şey olsun gibi ya da dijitalden para gelsin gibi e, şeyler oluyor.
Ya da dijitalden biraz para gelsin. Beklentiler var.
Evet, artık çok kolay tabii stüdyoda şarkı söylemek, biliyorsun yani hiç şarkı söylemene yani ona bile gerek yok artık, hele yapay zeka falan bir iki seneye neler olacak acaba?
Melodyne, Autotune. Sağ ol Hakan. Evet.
Ama işte dediğim gibi biz yani zaten şarkı söylemeyi seviyoruz. O yüzden de bu şarkıları yapıyoruz.
Peki bütün insanlar sana bu e, iltifatı, bu gerçeği söylerken hani hiç değişmemişsin iltifatını. E, bir, bir şeyler de yapıyorsun.
Sağ olsunlar.
Yani bir, bir kere kilonu korumuşsun.
Evet, biraz hatta aldım bile bu aralar ama tekrar e, salonlara geri döndüm. Yani bir ufak aslında çok ciddi antrenman yapıyordum uzun yıllar. Birazcık pandemi döneminde ara verdim mecburen. E, evet, biraz öyle oldu.
Evde yiyip içip yattık abi. Evet.
Ondan sonra da bir, bir iki ufak sakatlık geçirince e, gidemedim. Ama şimdi tekrar kaldığımız yerden devam ediyorum. E, sadece işle güçle alakalı değil de insan daha iyi hissediyor kendini. Yani gündelik hayatta da öyle. E, bir de ister istemez tabii her hafta insan önündesin. Saatlerce seni izliyor insanlar.
Evet.
Orada rahat olmak adına da birazcık dikkat etmek lazım.
Aynen. Klip ne zaman gelecek?
Perşembe çekeceğiz.
Hı.
İki gün sonra. Ee, bir hafta on güne de herhalde işte onun kurgusu bitse e, Mayıs'ın ortasında falan yetişmiş olur, gelmiş olur.
Ee, güzel kardeşim Orhan çok güzel bir soru sordu. Elveda'nın hikayesi var mıydı? Ben diyor orayı kaçırmışım diyor.
Ee, tabii ilk yazdığım şarkı benim.
Hmm.
Ankara'da yazmıştım. iki binli yılların başında yazmıştım. Var tabii ki her şarkıda bir hikayesi var. Ama şu anda
Ben anlatayım arkadaşlar. O şarkıyı Özgün beni arıyor. Amatör bir şarkıcı, tamam mı? O zaman çok, ben radyocu olarak çok popülerim yani.
Tabii.
Bana ulaşmaya çalışıyor.
Ondan sonra e, bana bir mektup yazıyor Özgün. O zaman mektup var. Diyor ki eğer diyor bir daha diyor e, aradığımda randevu vermezsen diyor sana son sözüm elveda diyor. Ben de ona yazıyorum, diyorum ki ya ne kadar güzel bir e, şarkı sözü olur bundan. Bence bunu şarkı yap, e, Ankara'dan İstanbul'a gel, çalmazsam e, ne olayım diyorum. Bir alo de gelmezsem gibi yani. Sonra geldi geldi.
Ben bile inan, ya böyle inandım yani. <laughs>
Abi ne yapayım ben de şimdi yani bir şey uydurmam lazım yani.
Doğru. Ama şöyle bir şey oldu gerçekten. Biz o şarkıyı Ankara'da kaydettik. E, demoları hazırladık. Hatta o şarkıların içinde Elveda var, işte Kandırman Lazım var, Aşk Çiçeği var falan, Şeytan var.
Evet.
E, sonra bir sürü plak şirketiyle görüştük. Hiçbiri şey yapmadı. E, yani evet bunda hani bir A bir yok hesabı var ya, o zamanlar onu arıyorlardı.
İnanmadı. Hmm.
Ee, pek ona, o albüme inanmadılar ama tabii benim hayatımın albümü oldu yani. İyi ki de inanmamışlar. Kendimiz yaptık albümü yani.
Özgün orada sana radyolar inandı.
Evet.
Radyolar sana bir inandı abi. Orada ortalık yıkıldı.
Tabii. Yani o zaman bir de tabii şöyle bir durum vardı. Hatırlıyorsunuzdur hepiniz. Biz albüm çıkmadan önce şarkıları radyolara servis ediyorduk.
Evet. Evet, evet.
Daha sonra albüm çıkıyordu. Daha sonra da klibi çekiyorduk.
Aynen. Aynen.
Hatta bir sonraki klibi de radyolar belirliyordu.
Aynen.
Siz bir şarkıyı patlatıyordunuz. Biz de ikinci klibini ona çekiyorduk. Dolayısıyla Elveda gerçekten aslında patladığında daha albüm çıkmamıştı. Yani böyle bir anda radyolar çok çalmaya başladı ki o zaman şöyle bir durum da vardı.
Aynen.
Elveda beş buçuk dakikayı geçen bir şarkı. Çok uzun bir şarkı. Hatta o zaman şey demişlerdi ya, radyolar çalamaz böyle, hani biraz daha bunu kısaltsa mıydınız? Çok uzun bu şarkı gibi bir durum olmuştu.
Ha, doğru.
Ama hem şarkı hem klibi en çok çalan şarkılardan biri olmuştu.
Evet. Yani dün gibi hatırlıyorum. Gerçekten de e, çok güzel anılardı.
Bir daha bir şöyle düşün. Şarkı çift porsiyon gibi mesela klip dönmeye başlıyor. Öbür şarkı üç dakika, bu şarkı altı dakika, neredeyse iki klip <laughs> şey yer kaplıyordu yani.
Evet ya. Ben ben bir şey itiraf edeyim. E, senin Elveda gibi e, Gökhan Özen'in şarkısı vardı bir tane. E, slow bir şarkısı. E, böyle altı buçuk dakika ya da yedi dakikaydı.
Hadi ya.
Ben onu üç dakika, üç buçuk dakikaya indirdim. O kadar indirebildim. Gökhan Özen beni aradı. Dedi ki az önce benim şarkı dedi yayında kesildi dedi. Bir problem mi oldu dedi. Ben dedim ki yok kesilmedi abi, biz dedim şey yaptık onu e, editledik. Re- radio edit yaptık.
Hı hı.
O zaman Madonna falan yapıyor böyle.
Tabii. Tabii tabii.
Radio edit yapıp yolluyorlar. Onlar da uzun yapıyor ama radio edit başlamış o dönem. Ondan sonra ilk radio edit yapan kendi kendine benim radyolarda.
Dinamik bir radyo yapıyorum. iki, iki, üç radyo yapıyorum o zaman. Bir grupta işte o zaman işte Kanal D'nin Doğan grubu diye adlandırılan e, Aydın Bey'in sahibi olduğu şeyde grupta. Neyse uzun lafın kısası. E, Gökhan benimle küstü. Sonrasında Samsun Bey aradı. Ya işte dedi yavrum ne yapmışsın sen dedi. Adamın şarkısına bir şey yapmışsın, katletmişsin filan. <laughs> Dava açacakmış sana falan dedi. Ben dedim abi vallahi çok uzun bu şarkı dedim yani. Ama dedim dinleyicilerin hiçbirisi fark etmiyor. Hatta daha sık çalabiliriz böyle olursa dedim.
İlk editi de sen yapmış oldun radyoda, güzel.
Evet. Sonra Ferhat Göçer'in Yastayım. Böyle bir kendim ortaya çıkardım o şarkıyı da. Fakat abi o şarkı da o kadar güzel ki senin hani Elveda gibi. Tabii Gökhan'ın da bu arada şarkı çok güzel. Ama Gökhan'ın zaten patlamıştı şarkı. Bu Yastayım şarkısı ve senin şarkılar yeni olduğu için e, biraz böyle tereddüt ediyordum. Neyse Yastayım şarkısında da düş ama kesemedim yani. İşte ikinci kıta da çok iyi.
Hı hı.
Ondan sonra şarkı patladı. Ondan sonra Ferhat Göçer'le tanıştık. Ya bu Seferat'ta vardı dedi. Sen niye hani bunu? Dedim ki ya ben arayıştaydım.
Aha.
Bir dinledim dedim. Seferat bunu okuyamamış diyesim geldi ama dedim hani o da farklı tat. Ferhat Göçer Seferat okudu, klip çekti diye o şarkıyı hiç öne çıkarmamış yani. Ferhat Göçer'in patlaması da Yastayım'dır.
Evet.
O da o benim o zaman yaptığım romantik radyoda olmuştu.
Ercan Saatçi'nin şarkısı galiba değil mi?
Aynen aynen. Şimdi eşim dostum beni hastayım sanıyor. Yastayım hiç kimse bil.
Evet. Güzel şarkı.
Aynen. Ferhat Göçer'e sonra ben Anason diye bir şarkı buldum. Bu ne ya dedi, bu okunur mu dedi. Sonra şey patladı orada. Zakkum patladı o şarkıda.
Ha, öyle mi? O, o şarkı mıydı?
Evet. Cenneti okumuyordu. Ben yalvardım abi oku bunu mutlaka dedim yani. Yıllarım gitti okumuyordu. Hastane bahçesinde hep anlatıyorum hikayeyi. Dedim abi bak bu şarkı ya ben dedi işte arayı okuyorum bilmem ne. Bu arabeskler bana çok şey değil. Şimdi en hit şarkısı. Ama o konuda sen çok yeteneklisin. Hem şarkı ürettin hem şarkı söyledin. Hala da yapıyorsun ve ender şarkılardan birisi Sen Ağlama'da dışarıdan söylediğin.
Evet. Yani bir de şey, e, galiba kendi projelerimde, kendi albümlerindeki ilk cover şarkı olabilir.
Acıyı çeken anlar istiyoruz Özgün abiden. Acıyı çeken anlar değil mi? Ya ne şarkılar?
Vallahi var.
Özgün abi ya diyor bir arkadaşımız. Ee, seni gördüğün herkes çok mutlu oluyor. Vallahi arkadaşlar iyi ki yani buluşmuşuz. Benim sayem.
Evet, ne güzel. Ben de ne zamandır duymuyordum böyle şeyler. Sevindim. Tabii kendi yayınımda duyunca güzel oluyor da o normal geliyor. Güzel oldu. Kadir'in yayında da duymak.
Şş, estağfurullah.
Teşekkür ediyorum hepsine.
Ee, Simi bir arkadaşım, Simge olabilir bu. Ee, şarkı Ramazan'a denk gelmişti. Ondan sonra diyor.
Hmm, İstiklal'den bahsediyor galiba.
Ee, O içecekten bahsediyor.
Aha.
Kısmı değiştirilmişti diyor.
Evet. Ya şöyle bir şans.
Aa, e, hatırladım ben de ya.
Ha, tabii tabii.
Öyle bir kriz yaşamıştık.
Yani şöyle bir şey oldu. Biz şarkıyı çıkarttık. Şarkıyı verdik. Birazcık da gecikmiştik galiba çıkmasında. Üstüne Ramazan'a denk geldi. Ee, Ramazan'da da radyolarda dedik hani böyle bir sıkıntı var olabilir. Ee, zaten as- yani aslına bakarsanız şarkının genel temasının içinde çok bir büyük yer kaplayan bir durum değildi. Tabii ki söyleyince söylemesi keyifli oluyor ama o kısmı çıkarmıştık, bir Ramazan versiyonu yapmıştık.
Evet. Şimdi adamın efendiliğine bak. Adamın yani e, adamlığına bak yani şimdi. Örnekliğine bak yani. Özgün gibi sanatçı arkadaşlarımız inanılmazlar yani. Niye diyeceksiniz? O e, içecek kelimesinden dolayı imtina eden e, ne, ne koymuştun sonra onun yerine?
Yo, iste senin için ölebilirim yani. Zaten şarkının finalindeki kısmını e, koymuştuk.
Ha, evet. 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 O hmm,
Bir of çekip Allah dedim, böylesini ben hiç görmedim. Diğerleri sadece sevebilir ama bense uğruna ölebilirim. Bir ah çekip dünya dedim, bu gece bana dar mı? Her yerin gözlerime baksan inanacaksan, iste senin için ölebilirim.
hmm. Heh, tamam öyle değişmişti.
Hı hı.
Şimdi yapılan şarkılara bak abi. Adamlar bilerek sinkaflı, küfürlü, işte bak söyleyemiyorum çünkü biz bir yasaya tabiiz yani. Fakat o platformlarda e, çocuklar da o şarkılarla büyüyor. Onları da normal zannetmeye başladılar.
Evet.
Yani işte yasaklı maddelere özenti şarkılar mı dersin, küfürlü sinkaflı mı dersin.
Evet.
Bir de işte yok polisten kaçıyor, yok polis onu kovalıyor, işte bilmem ne yapıyor. Giderli şarkılar bilmem ne. Ne hale geldi? Nereden nereye gelmişiz ya?
Yani ben de zaman içerisinde şimdi bazı şarkıları yazıyoruz ya da söylüyoruz falan. Ee, ama bu özellikle de bir baba olduktan sonra da daha çok bunu net olarak anlıyorsun.
Evet.
Ee, pek çok yerde mesela çok fazla çocuk var ve ben İstiklal'i gene o eski hani öyle bir ortamda eski o versiyonu söylüyorum. Böyle değişik bir otokontrol oluyor ya da bazı şarkıları değiştiriyorum, bazı yerlerini söylemiyorum yani zamanda gençken yazmışız, çıkartmışız ama şimdi böyle sekiz on yaşında çocukları gördüğüm zaman da e, bir değişik bir otokontrol e, ister istemez oluyor bende.
Hmm. Barda marda yaparsın. Senin o özel kitlen onu ister zaten.
Ya tabii tabii orası öyle yani o be, tabii ama şimdi belediye konseri, halk konseri yapmışsın.
Orada sıkıntı yok. Ama bir halk konserinde bravo.
Her taraf çocuk var. Yani birazcık dikkat ediyorum ben.
Arkadaşlar Simi çok teşekkür ederim. Adam adam. Herkes ne kadar güzel şeyler yazıyor sana. Yani o güzel insanlar diyor Orhan.
Sağ olsunlar.
E, o atlara binip gittiler diyor. Gitmediler, buradalar buradalar, merak etmeyin. Zaten bir şey söyleyeceğim. O dijitallerde dayatılan listeler fake arkadaşlar. Şimdi e, mesela bu pop müzikteki var olan bugüne kadar bir sürü hit çıkarmış arkadaşlarımızın şarkıları dinleniyor. Yani e, o kadar dinleniyor ki onlar bilerek o listeleri arka planda tutuyorlar. Onlar bu dezenformasyonu yapmak için o tür şarkıları e, olduğu listeleri ön planda tutuyorlar ve o, o, o listeleri de e, manipüle ediyorlar. Yani
Evet, değişik birazcık. Ben de pek
İnandırıcı değil o. Ee, arka planda başka numaralar çekiyorlar. Biz bunu mesela Demet Akalın'ın programında da konuştuk. Demet Akalın bir televizyon programı yapıyordu. Ee, ben de bağlanmıştım. İlk çıktığı zaman mesajları alıyoruz. Özgün e, Seda Sayan'ın sabah programına çıkıyordu.
Ha, doğru. Kim yazmış onu?
Ben de orada seyirciydim.
Hadi ya.
Yok artık.
<laughs> Vallahi. Tabii o zamanlar program program geziyorduk.
Ciddi.
Seda Sayan da en çok izlenen programdı.
Çok iyi ya.
Hatta iki üç kere falan çıkmışımdır Seda Sayan'ın programında ve şeyi hatırlıyorum. Hiç konuşmadan, ya konuşacak çünkü bir şeyim yok zaten, bir de yeni çıkmışım, utanıyorum da böyle oturuyorum koltuğa. <laughs> Seda Hanım böyle konuşuyor konuşuyor. Hadi bakalım Özgün kalk bir şarkı söylüyor. Kalkıyorum şarkımı söylüyorum. Tekrar oturuyorum böyle iki saat, iki buçuk saat. Hiç ama sıfır muhabbet. Ya öyle çok programım oldu katıldım.
Esra Erol'da gördüm geçen öyle bir orkestra. Dedim ki ya bu adamların canı sıkılmıyor mu? Ee, bir programın başında bir de sonunda filan bazen.
Hı hı.
Ondan sonra şimdi onlara bakıp o anılar geliyordur senin önüne.
Geliyor gelmez mi? Kaç saat tuttu? Yani hiç konuşmadım bilirim yani. Hiç tek kelime etmeden.
Vay be.
Bir de çekiniyorum da böyle acayip.
Hit üstüne hit bir sürü şarkı.
Ne güzel.
Bütün bu şarkılar her konserde çalınıyor değil mi?
E tabi.
Ya çünkü istek, insanlar bu şarkıları duymak istiyordur senden.
Aynen. Yani on, bunlar e, e, tabii çok şarkı var. Uzun da oluyor bizim programlarımız. Şimdi konserler ve e, gece programlarının e, şeyleri farklı oluyor, repertuarları.
Evet.
Ama e, işte İstiklal, Sadece Arkadaşız, Şeytan, ne bileyim Elveda, Mühür, İnsaf, Tatil.
Evet.
Yani e, bunlar tabii ki her programda atlamadan, unutmadan çaldığımız işte Acıyı Çeken Anlar, Zilli falan bir sürü böyle şarkı var. Onları mutlaka istiyorlar zaten. Biz de keyifle çalıyoruz.
Sahnede yıllarca söylemekten e, bıkıyor musunuz bazen bazı şarkıları? Yıllarca hep mesela e, ayda diyelim ki dört sahne yapıyorsun ve dört sahnede de şeytan okuyorsun. Dört sahnede de...
Yok.
El...
Yani şey bir, bir sıkıcı oluyor. Sıkıcı derken mutsuz ediyor insanı. Yani çaldığın ya da söylediğin şarkıya eşlik ya da tepki gelmiyorsa e, o zaman demoralize oluyorsun ama sanki yani bu bahsettiğimiz şarkılar öyle güzel reaksiyon alıyor ki yani her söylediğinde yeni ilk defa söylüyormuş gibi oluyorsun.
Hmm. Aynen.
Onun keyfi çok başka.
Fakat bir de çok mütevazisin yani bu kadar hani tanınan, bilinen e, ve bir sürü şarkı hit ortaya çıkarmış birisi olmana rağmen, üreten de birisi olmana rağmen, üreten söyleyen çok da mütevazısın. Şöhret hastalığına hiç yakalanmadın mı? Böyle bir havaya falan hiç bir giresin gelmedi mi?
Kadir, onları biz çok genç yaşlarda ben Ankara'da yaşadım ve atlattım yani hani çünkü şey olmadı bu tanım yani tabii ki bu kadar büyük geniş kitleler tarafından değildi ama Ankara'da zaten ben on sekiz on dokuz yirmili yaşlarımda yolda yürürken tanınıyordum. Yani yapacağım o gereksiz belki hareketleri, kaprisleri o birazcık daha gençliğimdeyken yaşadım. Buraya geldikten sonra da açıkçası hiçbir şey öyle kolay olmadı. Yani bir anda ben çıkıp ilk şarkımla e, Meşhur olmadım. Benim önce şarkılarım bilindi. İnsanların beni tanıması çok uzun yıllar aldı.
Doğru.
Hep şey vardı ya, onu da mı Özgün söylüyor? Özgün kim? Kim bu çocuk? Ya bu şarkı, aa bu da mı senin falan diye. Bu on yılımı on beş yılımı falan aldı bu mevzu. E, dolayısıyla da böyle bir anda hiçbir şey olmadı. Hep yavaş yavaş e, sindire sindire yaşadım. İyi ki de öyle oldu. Dolayısıyla da öyle bir şeye kapılmadım yani albümden sonra.
Evet. Şimdi e, tabii bu arada hemen bir şey daha ilave etmek istiyorum. E, sen tabii şöhretin zirvesinde evlendin.
Evet.
Sonra bir çocuk yaptın.
Evet.
Şimdi kaç yaşında çocuk?
on.
Aa maşallah. E, evlilik senin e, sanat hayatını etkiledi mi, gidişatını etkiledi mi? Yani hı hı.
Çok her, her şeyimi çok etkiledi. Ee, her şeyimi çok etkiledi. Bir kere yaşam tarzımı çok etkiledi. Ee, yaptığım işi daha ciddi almamı sağladı. Nida beni çok hep olumlu yönde toparladı yani, öyle diyeyim. Bana çok iyi geldi.
Evet.
Ee, yani pek çok şeyde ayaklarımı daha sağlam yere basıyorsam şu anda evliliğin e, faydası çok büyüktür. Olmasaydı, yani evlenmemiş olsaydım, e, ki tabii ki şu anda burada bu şekilde değildim, bambaşka bir yerdeydim ama e, Ediz'in olması, işte e, evliliğimin iyi gitmesi e, çok kıymetli benim için. O yüzden iyi ki doğru zamanda doğru kişiyle evlenmişim.
Evet. E, hem eşine hem de e, Ediz'e buradan çok çok selamlarımızı iletelim.
Teşekkür ederim, iletirim ben de.
Çünkü televizyondan da izleyeceksiniz ya, o zaman en azından buradan da bu görevimizi yerine getirmiş olalım.
Tabii. Aa süper. Tabii ki.
Size de çok selamlar. Siz de iyi ki varsınız yani. Özgün'le bir bütün oldunuz. E, bunlar çok güzel şeyler. Bu arada herkes elvedayı istiyor. Elvedayı da çalarız birazdan. E, benim de söylemek istediğim bir şey vardı. Bir, bir dönem böyle gece kulübünde de çok çalıyordun.
Evet.
E, işte halk konserleri de filan.
Hı hı.
E, hangisi daha yorucu oluyor? Gece kulübü konserleri, yani gece konserleri diyelim.
Gece konserleri tabii daha uzun oluyor.
Ya da
Yani bizim e, iki buçuk üç saate yakın sürüyor ama biz çok eğleniyoruz aynı sahnede.
bitmek bilmiyor.
E, ve ben her programımda sanki şey gibi hissediyorum yani o benim ilk ve sanki son programım, neyim varsa e, orada vermeye çalışıyorum. Hep öyle oldu bugüne kadar. Yani hiçbir konserimi, e, yani on kişiye çaldığım konserler de oldu. Yani çok boş programlara da çıktım hayatım boyunca, denk geldi ama hiçbir, yani hiç benim için fark yok. Yani üç bin kişi olmuş ya da yirmi kişi olmuş, ben onları bir şekilde eğlendireceğim. Ve onlar buradan mutlu ayrılacaklar e, hissiyatıyla o sahnede oluyorum. E, o yüzden tabii ki bünye olarak üç saatlik bir program bir buçuk saatlik bir programa göre daha yorucu oluyor ama keyfi de ikisinde başka.
Ben de tabii gece kulübü D J'liği yapıyordum. Oradan biliyorum.
Evet.
Gerçekten gece çok yorucu oluyor.
Yani evet.
Yani bize süresi bizim mesela gece gece kulüpleri eskiden arkadaşlar normalde beşte kapanması lazım. yediden önce kapanmıyordu yani.
Üf, tabii çok.
Çünkü o beş ile yedi arasında da e, çok sevilen müşteriler, e, duygusal anlamda e, bizim çok sevdiğimiz müşteriler ve istekleri bitmezdi.
Tabii. Evet.
En son oyun havalarıyla bitirirdik yani. Hani Deep House başlayıp ya da elektronik başlayıp <laughs> Ankara'nın bağlarıyla bitirirdik yani.
Yani bana tabii yani şu anda şeyi zorluyor beni birazcık. Ediz erken uyanıyor. Ee, Ediz'le birlikte biz de tabii ki erken kalkıyoruz. Ediz'i ya Nida okula bırakıyor ya ben bırakıyorum ya da ikimizden biri alıyoruz falan. E, dolayısıyla e, hafta içi konser yoksa saat altı buçukta ayaktayız biz. Gece on buçukta falan yatıyoruz dolayısıyla.
Hmm.
Sabah altı buçukta, sonra cuma günü oluyor. Bir anda böyle eve gelmem benim dört oluyor. Bir buçuk saat sonra Ediz kalkıyor falan. Ben uyuyorum. Ertesi gün öyle birde kalkıyorum falan. Sonra pazar akşamı oluyor. Tekrar on buçukta ya da pazartesi tekrar böyle altı buçukta kalkınca toparlamam birkaç gün e, sürüyor. Gün dönüyor çünkü sürekli. Ama bizim işimizin de şeyi bu. Yapacak bir şey yok yani. Ne yapalım?
Perşembe klip çekiyorsun.
Evet, Perşembe günü çekeceğiz.
bir Mayıs İşçi ve İşçinin Bayramı'nda, Emekçinin Bayramı'nda güzel bir gün seçmişsin.
Galiba o gün yani. Öyle dediler. Çünkü cuma cumartesi yokum.
Hmm. Konser var.
Ee, konser var. Ee, geçersek önümüzdeki haftaya kalacak. Bakalım.
Ee, şimdi konserlerini de merak ediyor insanlar ama sen sosyal medya hesabından paylaşıyorsun.
Hı hı. Tabii tabii paylaşıyorum.
Söylemek istersen de buradan da söyleyebilirsin yani.
Yani zaten bu cuma cumartesileri yaz aylarına kadar İstanbul'dayız. Zaten cumartesi üç yıldır aynı yerdeyim.
Hmm. Nerede?
Ee, Kuruçeşme'de. Gene İstanbul'da iki üç farklı mekandayız. Yazın daha çok e, tarihlerini yazdım ama karışık tabii. Bayramda Antalya'dayım beş gün. Ee, gene Temmuz ve Ağustos'ta Antalya e, konserlerimiz var. on iki e, konserimiz olacak gene. E, bekleriz oralarda. Onun dışında tabii yazın gene klasik Bodrum, Çeşme, e, sahil kenarlarında yani şeridinde konserlerimiz devam edecek. Ama hepsini dediğim gibi mutlaka Instagram'dan duyuruyorum.
Evet.
Tarihleri söylüyoruz.
Çok iyi. Senin, e, herkes biliyordur Instagram'ı. İstersen bir kez daha hatırlat.
Ee, Özgün olması <laughs> lazım ama ben de bir bakayım ya. Özgün mü?
Özgün Uğurlu Official'dı galiba.
Öyle mi? Bakayım.
Özgün Uğurlu olması lazım böyle bir şey.
Bakayım ben de. Ne?
Instagram'ı o kadar sıkı ve çok sağlam kullanıyor ki.
Bilmiyorum. Özgün Uğurlu, evet.
Sevgili dinleyiciler.
Hiç bakıyor yani oraya bakmadım. <laughs> Özgün Uğurlu'ymuş. <laughs>
Özgün Uğurlu.
Evet.
Evet. Ben Özgün yazınca çıkıyor ya. Devamında Uğurlu muydu, Official mıydı orayı karıştırdım.
Evet, evet. Ben
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Kadir'cim iyi oldu, çok iyi oldu. Herkese selamlar, katıldılar, kıymet verdiler. Güzel güzel notlarını, sözlerini paylaştılar.
Evet.
Yakın zamanda tekrar görüşürüz inşallah.
İnşallah. Ee, tekrar biz Nida ya da Ediz'e de buradan selamlarımızı iletiyoruz. Herkese çok teşekkürler. Bu zaman dilimine kadar bize eşlik ettiniz. Ee, Özgün'e de tekrar teşekkür ediyorum. Bir başka programda arayı uzatmadan belki yeni bir şarkıda buluşuruz.
Aynen. Tabii tabii buluşuruz.
Ee, hoşça kalın. Number One Star'ın sonuna geldik. Kendinize iyi bakın.